Arkadaşlar herkese merhabalar. Biz Milano'ya geldik. Birazcık geç geldik. <laughs> on iki saatlik, on üç saatlik bir yolculuktan sonra. Ee, bir dışarı çıktık. Karnımız acıkmıştı. Bir şeyler atıştırdık. Şimdi de böyle bir ara sokak bulduk. Sizlere de bir çekmek istedim. Gayet keyifli. Daha yeni yeni bir hareketli yollara girmeye başladık. Yarın daha keyifli olacağını düşünüyorum. Biz de biraz yorgunluğumuzu atmış olacağız. Maalesef bugün şansımıza da hava yağmurlu. Ee, bir şeyler atıştırdıktan sonra böyle biraz bir etrafta ne var ne yok diye kısa bir yürüyüşe çıktık. Birazcık da sanırım havanın da kötü olmasından dolayı çok sakin. Şöyle biz de bir karşıya doğru devam edelim. Milano'ya gelmeden önce buraları birazcık araştırdığımda görmüştüm. Ha-, özellikle hafta sonları buralar çok hareketli oluyormuş. Ama sanırım <laughs> şu an birazcık havanın kötü olması, çok rüzgar var, çok esiyor ve çok soğuk. Birazcık da o sebepten ötürü sakin dışarılar. Bakalım. Bu arada eziliyorduk. Neyse kurtardık. Burada, e, yol boyu böyle mekanlar var. İnsanlar oturuyor. İsteyen alkolünü alıyor, isteyen kahvesini içiyor. Çok keyifli görünüyorlar. Biz de yürüyoruz bakalım. Bizim otelimiz de buraya çok yakın. Ee, çok merkezi bir konumda bulmuştuk otelimizi. O yüzden de ulaşım konusunda hiçbir sıkıntı yaşamadık. Havalimanından gelirken de ve havalimanına giderken de bir sıkıntı yaşayacağımızı düşünmüyorum. Burada da bir dondurmacı varmış. Belki deneyebiliriz. Dondurmacı. Gayet fiyatları da uygun. Ee, toplam iki top ben aldım. Bir top da eşim aldı. Toplam beş buçuk euro ödedik. Size şöyle çeşitleri de göstereyim. Gayet lezzetli görünüyor. Bir dondurmacım var. Yerini pinledim. Ona da pazartesi günü gidiyor olacağım. Onları da size çekiyor olurum. Şöyle fiyatlarını da gösterelim size. O zaman bize afiyet olsun. Biz yavaş yavaş otelimize dönelim artık dedik. Ee, çok uzun bir yolculuktan, çok yorucu bir günden sonra birazcık dinlenelim ki enerjimizi toplayalım istedik eşimle beraber. Dönerken de birazcık bugün yolculuğumuz nasıl geçti? Ee, Biraz onlardan da bahsetmek istedim sizlere. Öncelikle biz Ankara'dan İstanbul'a e, uçtuk sabah. Ankara'dan ne yazık ki direkt uçuş olmadığı için İstanbul'a indik. İstanbul'da bir yaklaşık iki buçuk üç saat kadar e, havalimanında bekledik. Oradan tekrar Milano uçağına bindik. üç saatlik ortalama bir yolculuktan sonra Milano Malpensa Havalimanı'na indik. Ee, oradan da tren ve ne taraftan gideceğiz? <laughs> Buradan devam ediyormuşuz. Ee, havalimanından da Milano merkeze direkt trenle geldik. Trenden sonra bir metro aktarması ve oradan da otelimize yürüdük. Dediğim gibi hiçbir sıkıntı da yaşamadık. Ee, ara sokaklar sakin, birazcık daha bizim otelimiz, yani da otelimizin konumu birazcık içeride gibi görünse de metroya yaklaşık bir beş altı dakika kadar bir yürüme mesafesinde. Ee, tam istediğim bir konumda aslında. Çok da rahat edeceğimizi düşünüyorum. Yarın bir Floransa'ya gideceğiz. Günübirlik bilet aldık. Pazartesi günü de tekrar Milano'yu gezmeye devam ediyor olacağız. Ee, biz otelimize doğru geçiyoruz. Size otelimizin oraları da çekmeyi düşünüyorum. Gelmeyi düşünenler olursa açıklamaya da otelimizde mutlaka bırakıyor olurum. Temizliği konusunda çok şaşkınım. Çok temiz bir e, odayla karşılaştık. Bir, bir tık küçük ama gayet yeterli. E, bir değerlendirmenizi de öneriyor olacağım. Yorumlara bakarsanız mutlaka ismini bırakacağım size. Günaydın tekrardan. E, otelimizden çıktık. Bir yarım saat kadar yürüye yürüye, dolaşa dolaşa e, Duomo Katedrali'ne geldik. Bugün Milano'yu gezeceğiz eşimle beraber. Bugün Milano'da son günümüz. E, üç gecelik e, kalmıştık. Biz üç gece dört gün. E, buraları da gezdikten sonra yarın da Ankara'ya doğru dönüyor olacağız. Sabah saatleri olmasına rağmen bak saatimiz kaçmış? Saatimiz dokuz. Buna rağmen buralar çok kalabalık. E, Duomo'ya gelmek istiyorsanız önceden bilet almanız gerekiyor. Biz yak, e, vize bize kesinleştikten bir ya bir ay oldu biz vizeyi alalı. E, hemen ben Duomo biletlerini aldım. E, teras merdivenli, teras asansörlü e, ve kilisenin içi olarak biletler ayrılıyor. Bizim biletimizde hem teras hem kilise içi e, öyle bir ücret aldık ve iki kişi bin altı yüz gibi bir meblağ ödedik. E, zaten internette çok rahat buranın da biletlerini bulabilirsiniz. Gerçekten sabah saatleri <laughs> çok erken olmasına rağmen bayağı kalabalık. Burası da Duomo Meydanı. Buraları sizlere bir göstermek istedim.
Havada şansımıza bugün çok güzel. İlk geldiğimiz gün çok yağmurluydu. Bugün böyle bir yağmur durumumuz yok. Biz de çok rahat, daha rahat gezebileceğimizi düşünüyoruz. E, Duomo'nun arka taraflarına doğru yürüdük biz. Ben üç farklı mekan e, pinlemiştim. Hani size de öneri olsun diye. Açıkçası şu Luini var. E, bu Luini'yi e, kruvasan, işte böyle pastane tarzı işler bizim. E, çok övülmüştü internette ve ne yazık ki saat on on beşte açılıyormuş. Ben açılış saate bakmadan gelmiştim ve biz burada yiyemedik. Şöyle aşağıdan da size içeride göstereyim. Buraya bu sebepten dolayı oturamadık. Diğer mekanımda dondurma için de açıkçası daha e, ilk Milano'ya geldiğimde ben bir yerde dondurma yemiştim. Ama bu dondurmacıyı bana çok övmüşlerdi ve hepsi yan yana, hani Luini, bu Chocolate Italiani hepsi yan yana. Burada kruvasanı bulduk. Buranın kruvasanı deneyeceğiz ama fiyatları bir tık buraya göre daha pahalı. Ee, bir de ben pizzacı pin demiştim ama bu pizzacı da saat on birde açılıyor ve gelmeden önce mutlaka e, buraların açılış saatlerine bir göz gezdirin. Biz yemek istediğimiz kruvasanı istediğimiz yerde yiyemedik bu sebepten ötürü. Ve e, Spontini'ye de böyle öğlen bir Duomo'ya girip çıktıktan sonra e, bir uğrayıp pizza yiyeceğiz. Burası saat on birde açılıyormuş. E, bir, söylediğim üç mekan birbirine çok yakın ve hepsi şey böyle beş on adım yürüme mesafesinde. Bakalım buranın kruvasanları nasıl çıkacak ama dediğim gibi bir tık buranın fiyatı pahalı geldi kulağıma. E, cappuccino beş euro. E, kruvasan fiyatlarına da bakacağız. Onu daha sormadım. <laughs> Duomo'ya çıktık. <laughs> Şu an biz Duomo'nun terasındayız. Ee, evet birazcık kalabalık. Ee, asansörlü ve merdivenli seçenekleri var. Biz merdivenli seçeneği seçmiştik. Yani biraz zor <laughs> oldu. Ama çıktık. E, dinlene dinlene çıkabilirsiniz. Yani hani e, sıkıntısı şey, merdivenler çok dik. E, ama biz yavaş yavaş dinlene dinlene eşimle beraber çıktık. E, ben kilise ve e, teras almıştım biletimi. E, daha da öyle zannediyordum. Sadece teras almışım. <laughs> Burada da ufak bir <laughs> benim hatam oldu. E, zaten biletlerde bilet aldıktan sonra kapılar yazıyor. E, o kapılardan girdiğinizde teras, kilise sizi o şekilde yönlendiriyor. Biz sadece tek kapıdan girdik ve orası da e, sadece e, terasıymış ama manzaralar harika. Yürümeye değer ve yürürken de böyle küçük arada balkonlar var. Ee, o balkonlarda mola verebiliyorsunuz. Çok güzel fotoğraf çekmek isterseniz yerleri, yani görüntüleri çok güzel. Biraz yorucu çıkış ama hiçbir sıkıntı yaşayacağınızı düşünmüyorum. Ee, bu görsel şölen için özellikle değer. Size şöyle de etrafı göstereyim.
Şuradan. E, teras dediğimiz yerlerde şu şekilde aşağıda böyle merdivenlerden çıkıyorsunuz. Biz o teraslarda birazcık dinlendik, birazcık oturduk ve devam ettik. Şansımıza sabahki gibi kapı girişi kalabalık değil ve biz biraz saatimizden önce girdik. Ee, çok rahat çıktık. Kapıda da sıra beklemedik. Ama yarım saat kadar önce gelirseniz e, kapılardan çok rahat geçebiliyorsunuz. Normalde çok sıra oluyor. Bak abi yarım saat önce aşağıda e, kart okuttuğunuz kapıda bulunmanız size bir tavsiye benden. Biz şimdi tekrar yavaş yavaş yürüye yürüye aşağı doğru ineceğiz. <laughs> Biz günümüzü bitirdik. Yarın sabah erkenden artık önden İstanbul sonra Ankara yolcusuyuz. <laughs> Bugünü, bugün ağırlıklı olarak Milano'ya gezdik. Duomo'ya gittik. Ee, oradan Alfa Romeo'nun e, bir araba müzesi vardı. Oraya gittik. Oval Style İtalya'nın, Milano'nun görmek istediğimiz farklı yerlerini gördük. Şimdi de artık yavaş yavaş otelimize ve toplanmaya gidiyoruz. Ee, eşyalarımızı toplayıp sabahta erken bir vakitte uçağa doğru yol alacağız. Ee, otelimize doğru yürüyoruz. Milano Central'daydık. Oradan metroya bindik. Yaklaşık bir on on beş dakikalık bir yolculuktan sonra metrodan indik. Yürüme mesafemiz de yaklaşık beş dakika kadar. Buralar hep bizim otelimizin çevresi, ara sokakları. Ee, onları size göstermek istedim. Ee, Milano nasıl geçti? İtalya nasıl geçti? Bence keyifliydi. Biz çok keyif aldık. Çok güzel yerlerini gezdik. Ee, insanlarını sevdim açıkçası. Ee, öyle kaba insanlar değil ve çok başımızın sıkıştığı bir iki nokta oldu ulaşım konusunda. Onlarda da çok rahat, sağ olsunlar bize yardımcı oldular. Telefonlarını açtılar. Ee, gerek çevirilerle anlaştık bazı noktalarda. İngilizceleri de çok fazla İngilizce konuşmadıkları doğru ama İngilizceleri yettikleri kadar da yardımcı olmaya çalışıyorlar. Ee, otobüs biletlerinde birazcık sıkıntı yaşadık Alfa Romeo Müzesi'ne giderken. Orada da sağ olsunlar bize çok yardımcı oldular. İneceğimiz durakları da söylediler. O yüzden ben sevdim insanların. Çok keyifli bir e, tatil oldu. Çok <laughs> kısa ve hızlı oldu aslında. Ee, üç gece dört gün gibi ama yarın sabah çok dördüncü günümüz yok. O yüzden e, videoyu havalimanında kapatacaktım ancak Milano'da kapatmayı tercih ettim. Hem otelimizin çevresini bir görün istedim. Hem de Milano'da vedalaşalım istedim. Ee, umarım gelirsiniz. Umarım siz de uf, yani mutlu olursunuz videomu izlemekten. Güzel yerlerini gezersiniz.
Bize vize de beş günlük çıkmıştı. Biz üç gece kalmayı tercih ettik. Burası da bizim otelimiz. Tam böyle köşeye dönünce B B Otel'de kalıyoruz biz. Ulaşım açısından hiçbir sıkıntı yaşamazsınız. İki tane B B Otel var. Biz bir tık uzağında kalıyoruz. Otelimizin sokağı da bu şekilde. Sizlere de göstereyim hemen tekrar. O zaman ben yavaş yavaş videoyu Milano'da bitiriyorum. <laughs> Beni dinlediğiniz, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Başka bir videoda görüşmek üzere.